18 Kasım 2023 Akrep Burcu. Bu akrep genel merkezinde güzel bir zaman. Meyve verme mevsimine giderek yaklaşıyorsunuz. Sevgi, emeğinizin şekillenmeye başladığını izliyorsunuz. O halde hasada sevgiyle bakmak için bir dakikanızı ayırın. Gizemli güçlere şükran duası etmek için bir dakikanızı ayırın. Unutmayın, tatmin edici bir hayat yaşamanın sırrı yapmak ile olmak arasında bir denge bulmaktır. Bu yaşam deneyimlerinizin size oldukça iyi öğrettiği bir şey gibi görünüyor. Kozmik ipucu. Bir dakikanızı ayırıp yarattıklarınıza sevgiyle bakın. Yaşam deneyimlerinizin oldukça iyi öğretiler sunacağını göreceksiniz.